Evet arkadaşlar, sorular K D S sorularımızın birinci sorusu buydu. Bu tarz soruları nasıl yapıyorduk? yüz sekseni asal çarpanlarına ayırıyorduk. yüz sekseni asal çarpanlarına ayırırsak ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Yani kök yüz seksen neye eşit arkadaşlar? Kök ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş. Köklü sayının bir özelliği vardı. Neydi? Dereceleri aynıysa iç içe çarpılabilirdi. Yani ben bunu şöyle ayırayım. Kök ikinin karesi çarpı kök üçün karesi çarpı kök beş. Şuradaki kuvvetler ne yapabilir? Dışarı çıkabilirdi. Yani kök ikinin karesi çarpı kök üçün karesi çarpı kök beş. Arkadaşlar kök ikiye ne demiştik? X. Yani x'in karesi. Kök üçe ne demiştik? Y. Y'nin karesi. Kök beş yani z'nin birinci kuvveti. O zaman cevabım ne olacak arkadaşlar? X kare, y kare, z olacak. Edirne. E, pratik yolu neydi hocam? Pratik yolu şuydu arkadaşlar. yüz seksen asal çarpanları ayırdığımızda kaç tane iki var? bir, iki. Demek ki iki tane z, e, x çarpanı olacak. Yani x'in karesi. Kaç tane y var? Kök üç yapacak. üç, üç, iki tane. Demek ki y'nin karesi. Kaç tane beş var? Kök beş olacak şekilde bir tane. Demek ki bir tane z olacak. Pratik yolu da buydu. Evet arkadaşlar, bu soruyu çözebilmemiz için ne yapmamız lazımdı? İlk önce kökün kuvvetine bakıyorduk. Kökün kuvvetini çift, kökün kuvvetini çift. E, kuvveti çiftse kökün içine olamazdı arkadaşlar. Sıfır olamazdı.
O halde arkadaşlar burada kökün içerisi negatif olamaz. Artı olduğunu varsaysam bu kökün içerisi artıysa diğeri ne olmak zorunda? Negatif olmak zorunda. Değil mi? Artıyla eksili sayı çıkması lazım ki toplamı sıfır çıksın. E, diğer kök de çift olduğu için negatif olamaz. O zaman içerisi ne pozitif ne de negatif olabilir. Tek şansımız var. Ne arkadaşlar? Tabii ki iki, ikisi de ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. Bu kökün içerisine sıfır dersek, bu kökün içerisi sıfır olursa arkadaşlar üç a eksi iki b eksi sekiz eşittir sıfır. iki a artı üç b eksi bir eşittir sıfır. Arkadaşlar iki tane bilinmeyen iki tane de denklem var. O zaman ne yapıyorduk? Bir tanesini yok ediyorduk. Bir tanesini yok edersek hangilerini yok edelim? Ben B'nin yok olmasını istiyorum. O zaman arkadaşlar iki ile üçün ortak katı ne var? altı var. O zaman ben bunu ikiyi altı yapmak için üç ile çarparsam, üçü de altı yapmak için iki ile çarparsam, üç kere üç dokuz a, üç k eksi iki b eksi altı b, üç k eksi sekiz eksi yirmi dört eşittir sıfır yapar. iki kere iki dört a, iki kere üç b altı b, iki kere eksi bir eksi iki eşittir sıfır yapar. Taraf tarafa toplarsak altı b'ler birbirine götürür. dokuz a dört a daha on üç a eksi yirmi altı eşittir sıfır. Eksi yirmi altı karşıya ne diye geçer? Artı diye geçer arkadaşlar. on üç a eşittir yirmi altı. Burada şuna dikkat edin. on üç ile neyi çarparsam yirmi altı olur? ikiyi çarparsam. Demek ki a kaç olacak arkadaşlar? iki. Şuna dikkat ediyorsunuz. Buradaki bulduğum değer yukarıdaki iki denklemi de sağlamak zorunda. O zaman arkadaşlar ben yukarıdaki denklemde yerine yazarsam hala. Ne bulduk? iki bulmuştuk. Yerine yazdım. üç çarpı iki eksi iki b eksi sekiz eşittir sıfır. üç kere iki altı eksi sekiz. Eksi iki b ne diye geçer arkadaşlar karşıya? Artı iki b olarak geçer. altıdan sekiz çıktı. Eksi iki eşittir iki b. Burada arkadaşlar iki ile neyi çarparsan eksi iki olur? Tabii ki eksi biri çarparsan. Demek ki b'de ne olmak zorunda? Eksi bir olmak zorunda. O zaman burada cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Evet arkadaşlar, bu tarz soruları nasıl yapıyorduk? Öncelikle benim içimdeki sayının kuvvetiyle kökün kuvveti aynı mı diye bakıyorduk. Eğer aynıysa bu değerler birbirini götürüyordu. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Kökün derecesi çiftse mutlak değer olarak çıkar. Tekse kökün içerisi olduğu gibi çıkar. O halde arkadaşlar altı eksi üç altı. Benim iki yan buradaki değerler birbirini ne yaptı arkadaşlar? Götürdü ve kuvvetim çift olduğu için ne diye çıkacak arkadaşlar? Mutlak değer eksi üç olarak çıkacak. Diğer soruya geldiğimde kuvvetim dört, burası seksen bir. Arkadaşlar seksen bir neyin kuvveti? dörtten kurtulmam lazım bir kere. Hangi sayının dördüncü kuvveti seksen bir yapar? üçün dördüncü kuvveti yapar. Hocam biz onu nereden bulacağız derseniz şurada yüz sekseni asal çarpanlarına ayırsak üçe böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir yapar. Yani kaç tane dört var? üç var. bir, iki, üç, dört tane. Buradan kuvvetim çift olduğu için ne diye çıkacak? Mutlak değer üç olarak çıkacak. Diğer soruya geldiğimde arkadaşlar kuvvetim üç, eksi yedi, üç. Dikkat edin arkadaşlar. Bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. O halde ne diye çıkacak arkadaşlar? Eksi yedi olarak çıkacak. Bunları ne yapmamı istiyor? Toplamamı istiyor arkadaşlar. Burada e, hem toplama hem çıkarma var. Düzeltiyorum. Burada şuna dikkat ediyorsunuz. Mutlak değer eksi üç ne diye çıkar? üç olarak çıkar. Mutlak değer üç olarak diye çıkar. üç olarak çıkar arkadaşlar. O halde yerine yazarsak üç eksi üç artı ne bulduk biz buna? Eksi yedi bulduk. Çıkacak arkadaşlar. üçler birbirini götürdü. Artı eksi ne yapar? Eksi yapar. Yani cevabı ne olacak? Eksi yedi olacak.